Savcı geldi. Hemen ifadelerimizi aldılar. Nöbetçi mahkemeler. Derken tabii ki.
Biraz İbrahim bahsetti galiba. Katil müebbet hapis almış.
Neye yarar ki?
Neye yarar, doğru söylüyorsunuz yani.
Benim miracımı geri mi getirdi sanki?
Evet, sizin canınız gitmiş, doğru söylüyorsunuz. Ama İbrahim neden gelemedi mahkemeye acaba? Kardeşinin mahkemesine gitmemiş hiç. Sizce neden gitmemiş olabilir?
İşte bizim en çok kızdığımız şey, kardeşinin mahkemesine bile gelmedi.
Şöyle söylemek istiyorum.
Polis tutanaklarında ismi vardı.
Onun için gitti.
Belki ifade vermeye geldi gitti yani.
İfade verdi.
O kadar. Ona da kardeşine sahip çıkmak, kardeşimi korumak, kardeşinin o günde yanında olmak için gelmedi.
Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya.
Ah.
Bir baba, bir anne evladından vazgeçer mi?
Askere yollayacaktım, düğününü yapacaktım ben onu. Torunlarımı sevecektim.
Bakın, İbrahim de sizin evladınız ve aslında siz de biliyorsunuz, o da ister miydi kardeşinin başına böyle bir şey gelsin? Bence asla istemezdi. Asla istemezdi. Diyorsunuz ki bakın ben torunlarımı sevecektim, onu evlendirecektim. Yani bu hakikaten İbrahim'in de inisiyatifi dışında, İbrahim'in hiç... ya ben suçlayamıyorum açıkçası. Hani ne olur yani Allah düşmanıma bile evlat acısı vermesin.
Vermesin tabii ki.
Ama çok zor biliyorum. Ama bir tane daha evladınız var. Ve o da bence böyle olsun istemezdi. Bütün bu emellerinizi, arzularınızı İbrahim için gerçekleştirebilirsiniz Zeynep Hanım. Niye bu kadar suçladınız çocuğunuzu Hamza Bey? Yani o mu öldürdü kardeşini? Olur kardeşler arasında kavgalar, onlar bunlar. Ha evet, kesinlikle şiddete her türlü karşıyız. Her türlü karşıyız. Ya ne demek yani işte burnunu kırmış, yok kolunu kırmış mı? Ama işte tamamen kontrolsüzce yapılmış bir hareket. Ama senelerce bunun zaten vicdan azabını çekmiş diğer oğlunuz da.
Acı çekmiş Hamza Bey yani o da.
Ayşegül Hanım, ben ona kardeşine sahip çık dedim. Ben ona kardeşini hiçbir yerde bırakmayacaksın dedim.
Ölüm bu, tekrar geri gelmeyecek benim evladım.
Benden sonra bu evin başına sen geçeceksin dedim.
Ya çok fazla sorumluluk yüklemişsiniz belki de İbrahim'e. Ayırır mıydınız çocuklarınızı? Yani sanki hani biraz daha küçük diye Allah rahmet eylesin Miraç'a biraz daha farklı mı davranırdınız acaba? Daha özenli mi?
Asla evlat ayrılır mı Ayşegül Hanım?
Asla.
Tabii ki ayrılmaz, tabii ki.
Mümkün değil.
Hiçbir zaman ayırmadık.
Elbette ama İbrahim'e sanki biraz daha fazla mı sorumluluk yüklediniz bu anlamda?
Hani büyüktür dedi babası, benim işimi daim ettirirsen. Hani bugün varız, yarın yoğuz dedi. Oğlum sen büyük olarak sahiplen dedi. İşimi, malımı, mülkümü sen idare et dedi.
Ama belki de o yani...
Miraç'ımızın da ideali vardı, istekleri vardı. Ya doktor olacağım ya mühendis olacağım diyordu.
Tamam ama belki İbrahim'in de idealleri vardı. Tamam babasının işiyle ilgilenmekten o rahatsız değilmiş, memnunmuş. Hamza Bey'in işini yürütmekten memnunmuş ama belki onun da yine bu işle ilgili yahut başka bir şeylerle ilgili onun da belki idealleri vardı. İster miydi böyle olsun?
Onun bir meslek sahibi olup öyle bir ihtiyacı yoktu. O işin başına geçmeliydi. Bu işleri birileri yapmalıydı. Evin geçimini birileri sağlamalıydı. Onu da o yapması gerekirdi.
Zaten o buna soyunmuş Hamza Bey.
Ama yapmadı. Miraç'a, kardeşine sahip çıkmadı. Mahkemesine bile gelmedi. Sadece polis tutanaklarında ismi olduğu için geldi. Paçasını kurtarmaya geldi.
Öyle düşünmeyin ne olur. O da sizin evladınız Hamza Bey.
Ben öyle düşündüm.
O da sizin tohumunuz.
Altına araba istedi, araba aldık. Birisi tatillere gitmek istedi, biz onları tatile gönderdik. Eksik etmedik hiçbir şeylerini Ayşegül Hanım.
Ne istiyorsa yaptık.
Bir dediklerini iki etmedik.
Cebine para koyduk.
Ayrım asla olamaz zaten.
Ya ben bunu söylemek istemiyorum.
Onlar evladımız.
Bakın ama kader, mukadderat diye de bir şey var yani.
Mukadderat, doğru söylüyorsunuz ama giden de bizim evladımız, toprağa verdik ya bunu.
Ama bir tane daha evladınız var.
Bu
Ona da yazık değil mi?
tabii ki.
Ha? Onu da siz doğurdunuz Zeynep Hanım, ha? Öyle değil mi? Onu da siz doğurdunuz. Onu da siz taşıdınız aylarca karnınızda.
Kesinlikle.
O da sizin tohumunuz Hamza Bey.
9 ay ben taşıdım karnımda.
Tamam kıyamıyordunuz. Allah gani gani rahmet eylesin, nur içinde yatsın ama yani o da parçanız, canınız, bu da ciğeriniz.
Amin.
Yapmayın, gözünüzü seveyim. Biraz daha müsamahakar olmanızı rica ediyorum sizden. Evladınız sizi çok özlemiş, evladınız çok zor günler geçirmiş.
Ben ona Miraç nerede dedim. Hastane odasından çıkarken Miraç nerede dedim. Konuşmadı bile benimle. Hastaneye getirmiş, hastanede bırakmış gitmiş. Orada beklese bunlar olmazdı.
Bakın tekrar söylüyorum. O da istemezdi, istemezdi. İnanın ben onunla konuştuğum zaman yani çocuğun eli ayağı titriyor ya anlatırken. Ve yıllar geçmiş üstünden o da o vicdanla yaşamış hep. Kardeşi ya, canı ciğeri. O da korkunç günler geçirmiş yani. Aklından bir gün bile çıkmamış kardeşi. Kolay mı? Ve bu arada da bir de sizin yüklediğiniz o sorumluluğun altında ezilmiş. Bir de suçlamanız altında daha da beter ezilmiş.
Bizimkisi suçlama değil ki. Bizimkisi verilen nimetlerin karşılığını böyle mi babaya, böyle mi ödeyecekti?
Siz evin kilidini değiştirmişsiniz. Kilidini o çocuk ondan sonra ne yapacağını, nereye gideceğini bilememiş. O da evladınızdı ama bunu da sokağa atmışsınız resmen ya. Yani o suçlanmak onda nasıl bir vicdan azabı yarattı düşünmüyor musunuz Hamza Bey bunu hiç? Zeynep Hanım.
O layık olduğu şekilde muamele gördü bizden. Tamam, ben kabul ediyorum. Evin anahtarını değiştirdik. Gelmesin dedim. Yüzüm görmesin onu dedim. Çünkü onu gördüğümde o hastane odasında oğluma son bakışım geliyordu.